Merhaba Sanayi T V izleyicileri, bu videomuzda yeni Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın tüm bilinmeyen yönlerini sizlerle paylaşacağız. Hadi başlayalım. Elazığlı makine mühendisi bir baba ve matematik öğretmeni annenin tek çocuğu olarak dünyaya gelen Hafize Gaye Erkan, İstanbul Erkek Lisesi'ni ikincilikle, Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü de rekor puanla birincilikle bitirdi. dokuz üniversiteden burs teklifi alan Erkan, tercihini Princeton'dan yana kullandı. iki yüz elli yıllık geçmişi olan ve Ford Motor'un sahipleri arasında yer alan William Clay Ford Junior, Amazon'un C E O'su Jeff Bezos gibi dünyaya yön veren birçok ismi mezun eden Princeton tarihinde doktorayı bir yılda tamamlayan ilk öğrenci oldu. Eğitim hayatındaki başarıları bununla da sınırlı kalmayarak Amerika'nın en genç finans profesörü unvanını da almayı başardı. Eğitim sürecinin ardından iş hayatına da atılan Gaye Erkan, Goldman Sachs'ın da içinde olduğu dönemin finans devlerinde çalışma fırsatı buldu. Başarılı isim Amerika'nın en büyük bankaları arasında yer alan First Republic Bank'ın başkanlık görevine kadar yükseldi. Göreve geldiğinde yirmi beş milyar dolarlık aktifi olan First Republic Bank'ı iki yüz milyar dolarlık bir dev haline getirmeyi başardı. Amerika'daki finans kuruluşları arasında en genç C E O unvanına da bu sırada sahip oldu. Peki eğitim ve iş kariyeri bu kadar başarılarla dolu olan Erkan Türkiye'den neden gitti? Bu sorunun cevabını gazeteci Sultan Uçar Erkan'ın liyakatsizlikle karşı karşıya kalması olarak tanımlıyor. Öyle ki Erkan Türkiye'de hayal kırıklığına uğradığını, ona ne bir Türk şirketinin ne de bir yatırımcının sahip çıkmadığını ifade etmiş. Uçar yazısında Erkan'ın günlerce evde bavulum hazır ağlayarak bekledim söylemlerinde bulunduğunu iddia ederek bir gün ülkeye kayırmacılığa son vermek için döneceğini de vurgulamış. Fakat Erkan Türkiye'de gördüğü liyakatsizliği ne yazık ki Amerika'da da görmüş. Zira Wall Street Journal bu süreçte Erkan'ın banka içerisindeki mücadelesini kaleme almış ve bankadaki liyakatsizliği de gözler önüne sermiş. Liyakatsizlik öylesine bir boyuta ulaşmış ki bankanın kurucusu ve C E O'su Harbert, oğluna bankadaki bir kredi birimini denetlemesi için üç buçuk milyon dolar verebiliyor, kayınbiraderine ise iki buçuk milyon dolara varan ödemeler gerçekleştiriyormuş. Erkan tüm bu liyakatsizliğe rağmen o dönem bankayı yaklaşmakta olan krize karşı da uyarmış. Şimdi gelelim o meşhur First Republic Bank krizine ve bu krizin perde arkasına. Birçok medya kuruluşu bankanın sona yaklaşmasında Hafize Gaye Erkan'ın da payı olduğunu düşünse de durum çok farklı. Erkan krize yaklaşan First Republic Bank'ı önceden uyarmış. Hatta banka yöneticileriyle de ağır bir tartışmaya girmiş. O süreçte yaşananları ünlü finans gazetesi Financial Times şöyle yazıyor. Yönetim ile Erkan arasında bir gerilim var. Erkan bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu önceden görüyor. Fakat yönetimi ikna edemiyor. Ona göre faizler artmadan önce yeni bir stratejiyle hazırlanmalı. Fakat yönetim aynı stratejide kararlı. Evet, gazetede yer verilen tartışmanın ardından Erkan'ın da istifa ettiğini görüyoruz. Durumu asıl ilginç kılansa istifanın sonrasında yaşananlar. Erkan'ın istifasından daha bir yıl bile geçmemişken işaret ettiği tehlike ortaya çıkıyor.
Ve Amerika Merkez Bankası faiz arttırımına gidiyor. Bütün bunların sonucunda ne mi oldu? Tüm bu liyakatsizliğe rağmen direnen ve doğruları söyleyen Erkan kendini dinletemedi. Ve First Republic Bank iflas bayrağını çekti. Sonrasında J P Morgan tarafından satın alınan banka Gaye Erkan'a tekrar çalışması için teklif götürmüşse de kendisini kabul etmediğini belirtelim. Peki Erkan'ın First Republic Bank kariyerinde her şey bu kadar kötü mü gitmiş? Tabii ki hayır. Banka iflasın eşiğine gelmediği dönemlerde bankanın değerini on yılda on kat arttıran Erkan adına bir vakıf kurmuş. Vakıf amaç olarak yüce bir göreve hizmet etmiş ve imkansızlıklar nedeniyle iyi bir eğitim alamayan Türk kızlarına burs imkanı sunmuş. Bir Türk adına kurulan bu benzersiz vakıf, Gaye Erkan'ın da savunduğu dünya genelindeki eşitsizliklere karşı önemli bir adım olmuştur. Öyle ki kendisi önceki dönemlerde yazdığı yazılarda kadına verilen hakların yetersizliğini sıklıkla dile getirmiş ve eşitlik vurgusunda bulunmuştu. Hatta bir yazısında cinsiyet eşitsizliğine dikkat çekmek için kırk yaşının altında Türk ve Müslüman biri olarak iki yüz yetmiş milyar dolarlık bir bankanın başkanı ve C E O'luk görevini yürüttüğümde dahi bu ön yargı karşıma çıktı ifadelerini kullanıyor. Kadınlar Günü adına kaleme aldığı çalışan ve emeğinin peşinde olan bir annenin, bir matematik öğretmeninin kızı olduğum için de tüm kadınların bu özel gününü kutlamak isterim. Sözlerinde bulunan çalışan ve emeğinin peşinde olan ifadeleri yeni Merkez Bankası Başkanı'nın kadınlara ve verdikleri emeğe karşı olan değerini gösterir nitelikte. Erkan'ın en merak edilen yönlerinden birisi de hiç şüphesiz ekonomiye olan bakış açısı. Kendisinin ekonomiye olan bakışında F E D politikalarına dair izlere rastlamak mümkün. Kendisi Amerika'da yaşadığı için doğal olarak o dönem içerisinde dikkatini F E D'e ve politikalarına vermiş. Hatta bazı yazılarında F E D'in politikalarını dahi yorumlamış. Kendisinin F E D politikalarına olan ilgisi ise iki şekilde yorumlanıyor. Bir kesim Erkan'ın F E D'de alınan kararlardan edindiği tecrübelerle Merkez Bankası'nı yönetebileceğini düşünüyor. Diğer bir kesimse Amerika'da alınan kararların Türkiye'ye uyumlu hale gelmeyeceğini, bu yüzden farklı bir politika izleyeceğini ifade ediyor. Piyasalarda ise kendisi hakkındaki beklentiler oldukça pozitif. Zira Merkez Bankası'na atanır atanmaz BIST yüz endeksindeki yükseliş bunu gösteren en önemli göstergelerden. Tabii bu pozitif etkide Mehmet Şimşek'in de etkisi yadsınamaz. Erkan'ın ilk sınavını da yirmi iki Haziran'da vereceğini hatırlatalım. Politika faizinin ne olacağı o gün belirlenecek. Faiz artırımına mı gidilecek yoksa kendisinden önceki başkanlar gibi faiz düşürmeye devam edecek? Erkan'ın o günkü kararını piyasalarda merakla bekliyor. Öyle ki verilecek bu karar ülke ekonomisini de doğrudan etkileyecek. Kendisinin ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in rasyonel bir zemine dayalı ekonomiyi benimsediğini düşünürsek verilecek kararı az çok tahmin etmemiz mümkün. Fakat burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrı da oldukça kritik. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Türkiye'nin yeni Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan hakkında gözlerden kaçan tüm detayları sizlerle paylaştık. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.